Merhaba, Tarık Balkan'la tanışın. Tarık 2014 yılı çevre mühendisliği mezunu. Onun hızlı bir arabası, onu çok seven bir ailesi, sıcacık bir yuvası var. Ve tam 800 gündür işsiz. Tarık gündüz evde zaman doldurmak için evlilik programlarının bağımlısı olmuş. Annesiyle yemek yapmaya başlamış. Bu süreçte iş bulan arkadaşlarıyla görüşmeyi kesmiş, sevdiği kızı kendini eksik hissettiği için kaybetmiştir. Onun için sorun para değildir. Fakat belirsizlik, umutsuzluk ve başarısızlık hissinden 6 gündür uyuyamamıştır. O sabah bir hırsla kalkar. Şıklığı sizi aldatmasın, bu kendine kalan son saygısıdır. İş bulmak için yol alırken yağmur damlaları kafasında çeşitli sorular uyandırır.
Ya iş bulamazsam, ya para kazanamazsam, ya evlenemezsem, ya çocuğum olmazsa, uyuyamazsam, ya ailemi gururlandıramazsam, ya mutlu olamazsam.
Ve Türk gençliği işsizlik duvarına çarptı. Ama bu onun hikayesi değil. Biz başa dönelim. Koca evrenin içinde küçücük dünyamız, dünyanın bir köşesinde güzel, yalnız ülkemiz ve bu ülkede her dört gençten biri ne yazık ki işsiz.
Merhabalar, ben Lale Ataman. 2016 yılı endüstri mühendisliği mezunuyum. Çocukken tek hayalim hukuk okumaktı.
Sessizlik! Mahkemede sessizlik!
Ama babası gözlerine bakıp
Senin seçimlerini biz yapacağız kızım.
dedi. Endüstri mühendisliği yılda 5000'den fazla mezun, işsizlik oranı %30. Lale'nin bu yıl iş bulma şansı. Böylece zengin ailesi mutlu, Lale mühendis oldu.
Selam. Defne Kandemir. Benim annem çok duygusal bir insandı. Her şeyi abartmayı severdi. Odası rengarenkti. Hayatı boyunca modacı olmak istemiş. Ama babamla evlenince vazgeçmiş.
Annesi ne kadar renkliyse babası tam tersiydi. Lise bitene kadar ikisi arasında gitti, geldi. Fakat annesini kaybedince isyan edip babasından gizli seçimini yaptı. Moda tasarım, yılda yaklaşık 350 mezun, işsizlik oranı yüksek, iş bulma şansı, iyi şanslar Defne.
Merhaba, Nur Çeliker ben.
Dur, sen daha mezun olmadın ki. Ama hemen bozulma canım. Şimdi kepini çıkar ve sakince taburenin üzerine bırak.
Merhaba. Bir saniye <laughs> şunu bir giyeyim. Cahit Alp ben bu arada.
Cahit bilgisayar mühendisliği mezunu. Yılda 5000 mezun, işsizlik oranı %20. Arkadaşlarının aksine fakir bir aileden gelen Cahit, ilkokul hocası ondaki ışığı görmese neredeyse okulu bırakıp çalışmaya başlayacaktı. Cahit'in IQ'su...
130.
Uf, kısaca o bir dahi. Fakat bulunduğu ortama uyum sorunu yaşayan Cahit mahallede dahi değil, inek lakabını alır.
Üniversite yıllarına kadar yalnız takılan Cahit, bir online strateji oyunuyla tanışınca bir sene yerinden kalkmadan oyun oynar. Oyun bittiğinde beyni sulanmış, okul bursları iptal olmuş ve artık eski Cahit'ten eser kalmamıştır. Bu sene içinde iş bulma şansı ve Cahit'in çöküşü.
Yusuf Şahinoğlu. Ben beden eğitimi öğretmenliği mezunuyum.
Beden eğitimi
Dur. Anlatmana gerek yok. Az çok tahmin ediyorum zaten.
Yusuf hayatı boyunca halter şampiyonu olan babası tarafından vücudunu geliştirmek için yetiştirildi.
Yetişmen lazım, koş.
Tüm yaşıtları oyun oynayıp ders çalışırken o vücut çalıştı. Fakat hiçbir zaman babasının istediği seviyeye ulaşamadı. Üniversite sınavı gelip çattığında beden eğitimi bölümünden başka şansı kalmamıştı. Her gün koşan Yusuf kimden kaçtığını bilmiyordu. Bu sene iş bulma şansı artık rahatlayabilirsin.
Benim adım Akın Yılmaz. Mezunum evet ama işsiz değilim. Ben bir film yönetmeniyim. Gerçi şimdi sanatçıyım ama küçüklüğümde bana Kerpeten Akın derlerdi.
Kerpeten Akın'ın tek hayali mafya olmaktı. Tesbih çekti, göğüs kılları çıksın diye sarımsak sürdü. Hatta hiç sakalı yokken tıraş oldu. Fakat annesi ona 11. yaş gününde hediye olarak bir kamera alınca hayata bakışı değişti. Her şeyi çekmeye başladı. Eskişehir'de okurken son senesinde dostlarının yardımıyla bir kısa film çekip tüm festivallere yolladı.
Özgürüm amca, özgürüm.
Kestik. Harika, bravo.
İçine sindi değil mi?
10 numara.
İnanmayacaksınız ama bu film büyük festivallerden birine kabul edildi.
En iyi yönetmen mi?
Festivale katılmasıyla Akın'ın filmi bir anda değere bindi. Grup Akın'ın büyük bir yönetmen olacağından ve hepsinin hayallerini gerçekleştireceğinden emindi.
İyi şanslar Okan. Siktir lan.
Akın bunun bir daha gelmeyecek bir şans olduğunun farkındaydı ve heyecandan ölmek üzereydi. O kazanmak zorundaydı.
2016 yılının en iyi yönetmen ödülünü kazanan isim Akın. Çok pardon, dilim sürçtü. Kazanan Okan Hekimoğlu.
Yes! Akıncık ne oldu? Nasıl? Ben kazandım.
Abi sakin ol.
Vazgeç Akın.
Bu altı gencin milyonlarca işsizle yarışı bugün burada başladı.
Akın, iyi misin?